Çağdaş Çözüm Açık Lise Kursları, Bakırköy Yedi İklim K P S Kursları Gazi Hoca. otuz Ağustos iki bin yirmi on sekiz kırk saat. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Açık Lise, açık ortaokul bir ek sınav yaptı. Bununla da yetinmedi. Bir ek sınavın bir ek sınavını daha yaptı. Ve dün itibariyle ek sınavı tamamladı. Bugün öncelikle Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşlarını Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunda görev almış, emek vermiş tüm büyüklerimizi, atalarımızı, dedelerimizi, ebelerimizi, herkesi rahmetle anıyoruz. Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları rahat içerisinde, huzur içerisinde uyusunlar. Bu ülke her zaman cumhuriyetçi, devrimci, laik, sosyal bir ülke olarak her zaman ilelebet ayakta duracaktır. Ve inanıyorum ki bizler, pırıl pırıl Türk gençliği, sizler ayakta durduğunuz sürece bu ülke hiçbir zaman ne Afganistan olur, ne Suriye olur, ne Irak olur, ne Suudi Arabistan olur. Dimdik Atatürk'ün izinde yolumuza devam ederiz. Evet. Açık lise ve açık ortaokul ek sınavlarının sonuçları. Zaten e, sizin kitlenin, yani büyük bir kitlenin sınav sonuçları sisteme girmişti. Aslında bu ek sınav açıklanmasaydı geçen hafta içerisinde sonuçlar açıklanırdı. Bugün otuz Ağustos resmi tatil. Yarın Salı günü bence bir Eylül bir Eylül bir dakika bakayım, bir yorgunlukta sıkıntı olmasın. bir Eylül Çarşamba veya iki Eylül Perşembe ek sınav sonuçları sisteme düşer. Biliyorsunuz ek sınavda dönem sınavı gibi kabul edildi ve ek sınavla beraber şahsi düşüncem iki yüz yirmi bin civarında açık lise öğrencisi açık liseden emekli olacak. Bu yıl toplam yapılan sınavlarla aslında açık lisede e, pek öğrenci kalmadı. Sadece dönem öğrencileri kaldı. Ha bununla beraber e, hala mezun olmamakta direnen belki arkadaşlar vardır. Bu arkadaşlar bu sene peş peşe bu kredi vermek online sınavlarla mezun olmadıysa bundan sonra yüz yüze sınavlar başlayacaktır. Yüz yüze sınavlarla bu arkadaşların zaten mezun olmaları, yani neden bahsediyorum? Dönemi sekiz, on, on iki ve üstü olan arkadaşlardan bahsediyorum. Mezun olmaları biraz zora girer. Umarım mezun olurlar. Ha bununla beraber bu dönem ilk defa liseye başlayan arkadaşlar ne güzel ki dört tane online sınav oldu. dört tane online sınavda otuz dört kredi, otuz beş krediden yetmiş, yüz kırkı buldular. Yani ne zorunlu matematik dersleri kaldı, ne zorunlu fizik dersleri, kimya, biyoloji, İngilizce dersleri dörde kadar bitti. Eğer düzenli olarak bu dört sınava girdilerse ve başarılı oldularsa beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci dönemde sadece edebiyat dersleri kaldı, İngilizce dersleri kaldı, tarih, coğrafya, din kültürü dersleri kaldı. Yani sözel dersleri kaldı. Emek verirlerse de bu sınavlardan dört tane sınavda mezun olabilirler. Yani yaşı on sekizden fazla olan açık lise öğrencisi açık liseye bu sene kayıt yaptıysa dört defa sınava girdi. E, Aralık'taki sınav beş, Mart'taki sınav altı, Temmuz'daki sınav yedi, diğer Aralık'taki sınav sekiz. Yani bir buçuk yılda dört yıllık lise hayalini tamamlamış ve üniversite sınavına girebilecek duruma geldi. Benim de yüzlerce tanıdığım öğrenci aynı seviyede. Yani sınav sonuçları bence çarşamba veya perşembe günü açıklanır. Belki yarın da açıklayabilirler. Çarşamba veya perşembe günü açıklanır. Çünkü açık lisede yeni başvurular, yeni kayıtlar ve ara sınıf kayıtlarının başlama tarihi geçiyor. Yani fazla uzatmazlar. Açık lise ve açık ortaokulda yeni kayıtlar, yeni başvurular. Bununla beraber ben farklı kanallara bakıyorum. Yine hayal satıcıları güzel olan söylemler başta söylüyor öğrenci. Aralık sınavı yok, online olacak. Aralık sınavının online olup olmama mantığı Kasım, Ekim ayının yirmisinden önce netleşmez arkadaşlar. Bu tip sınavlara ne olacağı kararı kırk beş gün öncesinden veriliyor. Ve Türkiye tüm hızıyla şu anda ilk öğretimden üniversiteye kadar tüm eğitimleri yüz yüze yapma kararı verdi. Tabii Ekim ayında, Kasım ayında Türkiye'nin gündemi ne olur, nasıl değişir? Bu pandemi denen illet, bu e, Fatma gibi arkadaşların aşı vurulmaması, aşıdan kaçması ki Fatma'nın vurulduğunu biliyorum, şaka bir tarafa. Yani virüsün toplum içerisinde daha hızlı yayılması bunların hepsine bir etkendir. Ve Milli Eğitim Bakanlığı olsun, gerek Açık Lise Müdürlüğü olsun, gerek Açık Lise Müdürlüğü'ne bağlı bulunduğu Çıraklık ve Mesleki Eğitim Genel Müdürlüğü olsun, bu sınavın online mı, yüz yüze mi, elektronik bir sınav yapacağını ancak Ekim ayında karar verir. O yüzden de o farklı şarlatanların sizlere şirin gözükmek için üç tane fazla e, beğeni veya fazla görüntü almak için gö-, müjde Aralık sınavı online olacak şeylerine şu an için inanmayın. Bence hayal kırıklığına uğrarsınız. Yine sınavlar online olacaksa da yine ilk ve en doğru bilgiyi bu kanaldan alacaksınız arkadaşlar. Ha, güzel tarafları var, ters tarafları var. Geçen seneler ben bu kanalda yorum yaparken dört bin civarında kanal abonemiz vardı. Videoları üç bin beş yüz, dört bin, beş bin kişi izliyordu. Şu anda dokuz bin civarında kanal abonemiz var. Videolar üç yüzlü dört yüzlü izleniyor. Bu ne demek? Demek ki birçok arkadaş mezun oldu. Sistemden emekli oldu. K P S S kurslarında, diğer kurslarda zaten karşılaşırız. Bununla beraber sevgili arkadaşlar son hatırlatmam. Bu T Y T, A Y T sınavlarında barajı geçemeyip daha sonra Sayın Cumhurbaşkanı'nın üçüncü bir ek yerleştirmeyle taban puanların yüz elliden yüz kırka, yüz seksenden yüz yetmişe düşürmesiyle ilgili şu anda birinci tercih sonuçlar yapıldı. Bu tercihler, e, bu hafta içerisinde açıklanır. Bir on gün on beş gün kayıtlar sürer. Sonra Ö S Y M tekrar üniversitelerden boş kontenjanlarla ilgili bir talep alır. Bu talepler tekrar ek kontenjan, birinci ek kontenjan olarak sisteme düşer. Tekrar tercihler olur. Tekrar yerleştirmeler olur. Yani bu puanı yüz elli ile yüz kırk arasında olan veya yüz yetmiş ile yüz seksen arasında olan arkadaşlar bana göre Ekim'in beşinden önce tercih yapamazlar. Yani onlar tercihlerini Ekim ayında yaparlar. Ve en iyi ihtimalle üç beş Ekim gibi olur. Bunu da bilin arkadaşlar. Bununla beraber ben dün veya bir önceki gün bir, e, video paylaşmıştım. Arkadaşlar lütfen YouTube kanalımız, K P S S YouTube kanalımız Yedi İklim Bakırköy sayfamıza destek çıkın. Biz burada özellikle K P S S iki bin yirmi iki ile ilgili o mezun olan bir milyon üç yüz bin açık lise öğrencisine ve normal lise, normal ön lisans, normal lisans öğrencilerine bu kanaldan K P S S ile ilgili destek yayınları yapacağız. O yüzden de Aferin Fatma. O yüzden de en şey olarak Fatma gibi lütfen kanala abone olun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar.